Of of Behçet. Bak aşk adamı olayım dedim. Böyle eğlenceli, neşeli, güzel, tarz. Hani kimseyi öldürmeyeyim. Artık iyi adam olayım dedim. Düştüğüm hale bak. İhanete uğradım Behçet. İhanete uğradım.
Abi anlıyorum fakat bizim suçumuz nedir abi?
Senin suçun ne? Behçet, benim himayem altındayken Atahan Holding'e tebelleş oldun. Çöktün. Mehmet Emir'i öldürmeye kalktın. Lan sen Hülya'ya sulandın lan. Hülya'ya sulandın.
Kenan abi yok.
Hülya'ya sulandın.
Kenan abi bir yanlışımız olmuşsa eğer özür diliyorum bak abi, bu bildiğin gibi değil mesele.
Hata bir kere yapılırsa özürün bir anlamı olur. Ama sürekli tekrarlanan özür hakaretle eşdeğerdir. Yani kalp kırıldıktan sonra dilenen özür, karın doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir. İhtiyaç olmaz. Anladın mı Behçet?
Tuz gibidir abi, anladım. Abim, Kenan abi mesele imzaysa bak atayım imzayı, mesele değil yani, yardımcı da olurum. İmza nedir senin köpeğin olsun abi.
Güzel. Senin hisselerin de bana geçti. Benimkilerle birleşince bakalım Atahanlar benimle baş edebilecekler mi? Ulan ben onlara o kadar iyilik yaptım ben. Ulan ben onları azgın sulardan, nehirlerden kurtaran iptim. Ama şimdi boyunlarına geçecek ilmek olacağım.
Kenan abi sonuna kadar hakkım var. Kardeşim bir şey yok ya, sadece konuşuyorum yani, bir şey yok ya. Abi bak yerden göğe kadar haklısın, ben sana hak veriyorum yani. Bizim de yapabileceğimiz naçizane bir şey varsa yapalım abi, yardımcı da olalım. Ama senin bilmediğin başka meseleler var, onları da konuşmak lazım abi. Böyle yapma ne olursun, bir dinle bizi yani.
Bakalım ne yaparız? Kafalarına birer tane sıkın. En yakın çöplüğe atın. Kurda kuşa faydaları olsun.
Abi, Kenan abi.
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 Abi kurban olayım Kenan abi, köpeğin olayım ya, bir yanlış yapmışsak ne olmuş yani, bir konuşalım ya. Kenan abi!
Abi yapma, gözünü seveyim yapma. Kulun köpeğin olayım yapma. Biz bir hata ettik, gel bunu konuşalım. Niye böyle yapıyorsun abi? Kurbanın olayım yapma ya. Bir kere dinle ne olursun Kenan abi.
Artık çok geç Bebekciğim.
Kenan abi.
Artık çok geç. Bir gün herkes Kenan'ı tadacaktır. Daha sırada Hülya var. Daha sırada Asım var. Daha sırada Arda var.